Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Racing motorlarda orta sehpa dediğimiz arka tekeri kaldırma ve ön tekeri kaldırma e, sehpasını yaptım. Kendim demirden yaptım arkadaşlar. Çünkü sonuçta o da demir. Fark eden bir şey yok. E, fiyatlarına baktım. En uygunu yüz altmış lira. İkinci el bulursanız yüz lira. E, zaten demir dükkanımız olduğu için abimin gelip kendim yapmaya karar verdim. Gayet de güzel duruyor. E, koruma demiri tutacak, el tutacağı yapacağım uzun bir şekilde. Kendime özgü bu şekilde de e, hiç eğilmeme gerek kalmadan motoru düz tutup direkt kaldırıp indirme avantajım olacak. Evet arkadaşlar. E, motor sehpamızı yaptık. Komple bitti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunu ben şimdi denemesine öylesine yaptım. Motora zarar vermemesi için e, sert bir plastikle döndürdüm, bantla çevirdim ki denememizde herhangi bir zarar vermesin motora. Hiçbir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Sorunsuz şekilde kaldırdım motoru. Hiç de zorlanmadım. Çünkü tekerleklerim arkadaşlar sanayi tekeri, sert plastik, rahat kayıyor. Desteklerimi de attım. Ne olur ne olmaz. Aslında güçlüydü. Kaynağı temiz attık ama ne olur ne olmaz destek demiri de attım. Artık canavar gibi oldu. İki tane attım. Burada da bir boşluk var. Arkadaşlar biraz daha kısa. Gördüğünüz üzere. Bunu yere bıraktığım zaman zaten bunu elim çok rahat. Aynen şöyle e, elim girip geri kaldırabiliyorum. Hiçbir zorluk çekmiyorum arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Birazdan da boyayacağım. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, sehpayı boyadım. Gayet güzel durdu arkadaşlar. Sadece bir koruma e, demir yapmak istiyordum elim ama hiç gerek e, gerek kalmadı desem yeridir. Çünkü direkt elimle tutup kaldırabilme şansım var. Gayet güzel durdu arkadaşlar. Ee, normalde almaya kalksam dediğim gibi yüz elli lira ama ben bunu e, yirmi liraya mal ettim. Hatta yirmi lira bile değil desem yeridir. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.